Hepinize yepyeni video arkadaşlar, tekrardan selamlar. Arkadaşlar 3 aydır, 3-4 aydır video atmıyordum. Bunun sebebi <laughs> tatil. Aslında biraz da üşengeçlik, biraz korona olmam. Yani gerçekten bundan dolayı özür dilerim gerçekten. Üşengeçlik de vardı. O yüzden çok video atamadım. Bu videoda amacım sizin gözleriniz önüne laptop bilgisayarımı göstermek, kesinlikle öyle bir amacım yok. Bundan sonra daha fazla video geleceği için, ya bilgisayarla video geleceği için haber yollamak istedim. Ha biraz da böyle yani güzel bir şey oldu arkadaşlar. Güzel bir yani video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bir de sistem özelliklerimi falan, bilgisayarımın tanıtımını bugün yapacağım. Çok geç saat olmadan yapacağım arkadaşlar. Bugün yollayacağım onu da. Bugün ya da yarın. Ya %100 bugün olur da garantisini veremem. Öyle sistem özelliklerinden bahsedeceğim. Ondan sonra Discord'la alakalı bir sürü bilgi vereceğim. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.